Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız soru çözüm videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz Gizem hocamızla. Türkçe'de ne göreceğiz hocam şimdi?
Bu hafta fiilimsilerin ilk videosunu çekiyoruz ve fiilimsilerin genel özellikleriyle ilgili soru çözeceğiz.
Peki, çok eksiğim vardı. Hayırlı olur inşallah.
Şimdi bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde fiilimsi yoktur diye soruyor bize. Olumsuz bir soru köküyle karşı karşıyayız. Demek ki yukarıdaki metinde fiilimsi olan cümleleri eleyip kalan cümleleri işaretlemem gerekiyor. Şimdi bir cümlede fiilimsi olması için mutlaka fiil köklü bir sözcüğe ihtiyacım var. Fiil köklü sözcük yoksa fiilimsi bulamam. Çocukluğumda İstanbul bir manolya ülkesiydi. Bu cümledeki sözcüklere baktığımda hepsinin isim olduğunu görüyorum. Bir kere birinci cümlem kesinlikle benim cevabımda olmak zorunda. Dedemlere gittiğimizde Kurbağalı Dere'ye inerken koskocaman bir manolya ağacı dokunur dokunmaz lekelenen ham ipek beyazı çiçekleriyle bizi bütün yaz kucaklardı. Bu cümleye baktığımda inerken zarf fiilimi gördüm, gittiğimizde fiilimsimi gördüm, lekeleneni gördüm. İkinci cümlede kesinlikle fiilimsim var.
Dokunmaz fiilimsi mi? Dokunur dokunmaz diyor ya.
Evet, ikileme ermez zarf fiil ekimiz var.
Tamam.
Üçüncü cümleye baktığımızda Bostancı'ya kadar yol boyunca geçmiş zaman köşklerinin bahçelerinde ille bir manolya ağacı vardı. Ve bu cümleye baktığımızda da burada herhangi bir fiilimsinin olmadığını görüyoruz.
Hocam ben direkt anası mezar dikecekmiş yazıyorum onu kafadan.
<laughs> Yok, aslında değil ama temel özellikleriyle fiilimsileri kavradıktan sonra hatırlatması için iyi oluyor.
Yanlış mı yapıyorum? Hatırlatması için iyi oluyor, evet.
O yüzden cevabımız 1 ve 3 olmuş oldu.
Dörde bakmamıza gerek yok.
Evet.
Ama yine de bir bakalım. Uzaktan görmek, Boğaziçi görmek doğru isim fiil.
Görmek var burada isim fiilimiz.
Tamamdır.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur diye soruyor. Yine olumsuz bir soru köküyle siz yapın bakalım bu soruyu bize.
Tamamdır. Türkiye'de son dakika koronavirüs gelişmelerini, vaka bölüm sayılarını her akşam paylaşan Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca. Paylaşmaktan paylaşan, anası mezar dikecekmişin an kısmından.
Evet.
Dolayısıyla fiilimsi.
Evet.
29 Eylül 2021 günü vaka ve ölüm sayıları hakkında güncel bilgileri yaptığı son dakika açıklaması ile duyurdu. Duyurdu fiil zaten açıklamak, açıklaması fiilden son dakika açıklaması ile <laughs> duyurdu. Burada şey yok, özür diliyorum. Yaptığı, yapmak, yaptığı belli bir zaman mı veriyor burada?
Dıklik var burada. Sıfat fiil yapım ekimiz.
Yani burada şey yok, hala fiilimsi yok o zaman.
Yo var. Yaptığı dıklik fiilimsi.
Yaptığı öyle mi?
Evet.
Yapma, ben şöyle düşünüyorum. O artık fiillikten çıkmış mı? Yaptığı
Açıklama. Yapma eylemi anlamı hala devam ediyor.
doğru, doğru. O zaman bu fiilimsi. Güzel. 2021 Cuma günü 29.30 Vakaya rastlandığını ifade etti. Vaka, rastlamak, rastlandığını ifade. Gene diklik var.
Evet, yine burada bir dık dikimiz var.
Rastlandığını ifade etti.
Sıfat fiil ekimiz.
Virüse dair ayrıntılı bilgilere bakanlığa ait sayfasından ulaşılabiliyor. Virüse dair ayrıntılı bilgilere bakanlığa ait sayfadan ulaşılabiliyor. Ulaşabilmek, bilmek.
Bu çekimli fiil. Yor eki alan hiçbir sözcük fiilimsi olamaz.
Tamam, o zaman cevap 4.
Cevabımız 4 olmuş oldu.
Sen. Ben bildim sayılır. Buyurun.
Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri fiilimsi değildir diye soruyor yine bize. Fiilimsi olması için fiil köklü olması gerekiyor demiştik. Ve fiilimsiler asla kip eklerini alamaz.
Hı hı.
Eğer bir sözcük kip eki aldıysa, yani zaman bildiren şimdiki zaman, geniş zaman, gelecek zaman gibi zaman eklerimizden biri ya da şart kipi, istek kipi, gereklilik kipi gibi kiplerden birini aldıysa kesinlikle ona fiilimsi diyemeyiz.
Hı hı.
Bir yanlışınızın olmasın beyefendi, görülmez böyle olaylar bizim mahallemizde.
Görünmez.
Evet, şimdi burada ama devrik bir cümleyle karşı karşıyayız. Cümleyi düzelttiğimizde böyle olaylar bizim mahallemizde görülmez diyor.
Hocam harikasınız.
<laughs> Bu bir çekimli fiil. Bir kesinlikle cevabında olmalı.
Çok kandırıcı ama değil mi?
Evet.
Kesinlikle kandırıcı. Evet.
Çocuklarla önce bir konuşmak lazım. Konuşmak zaten bizim isim fiilimiz. Bu kesinlikle bir fiilimsidir. Onların bir kabahati varsa söylenecekleri biz onlara söyleriz. Yine söylenecekler burada sıfat fiilimizdir. Hem ağlasalar hiç mi vicdanınız sızlamayacak? Sağ S burada şart kipini gördüm. Kip eki alan hiçbir sözcüğün fiilimsi olamayacağını biliyorum. O zaman cevabımız 1 ve 4 olmuş oldu.
Yukarıdaki dizilerde kaç tane fiilimsi kullanılmıştır hocam? Ben söyleyeceğim, siz teker teker <laughs> söyleyin, öyle daha kolay.
Tamam. <laughs>
Elimden gelen bu. Gelen bu. Ben iki kişiyim. Başka yok. Çoğaltmak neyse ne azalmak. Azalmak zor. Azalmak. Anası mezar dikecek bir de hiçbir yerden uymuyor.
Mayışmak var.
Azalmak.
Azalmak, mayışmak.
Ha tamam.
Azalmak fiiline mak eki gelmiş.
Tamam. Biri seni her an bırakıp gittiğim, bırakıp gittiğim, öbürü kan gibi tutulmuş seviyor.
Evet. Güzel.
Tutulmuş değil, geçmiş zaman eki var zaten burada.
Evet.
Seviyor, şimdiki zaman eki var. Ağzındaki acı alnındaki çizgiyim. Ağzındaki acı alnındaki çizgiyim. Burada yok.
Evet ama burada bir çoğaltmak vardı.
Öyle mi?
Gözden kaçırmayalım.
Olsun.
5 tane fiilimsimiz oldu o zaman.
Peki. Buyurun.
Fiilimsilerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bu bir özellik sorusu aslında.
Yine bir hani genel olarak sınavda bu tarz sorularla çok karşılaşmıyoruz ama soru bankalarında karşımıza çıkabiliyor. Öğrencilerimizin fiilimsilerin özelliklerini kavraması açısından önemli. Eylemlerden türetilir. Zaten adından da anlarız, fiilimsi, fiile benzeyen eylemlerden türetilirler, doğru. Olumsuzluk eki mame ekini alabilirler. Evet, fiilimsiler olumsuz fiillerden de türetilebilir. Fiillerin aldığı fiil çekim eklerini alabilirler demiş. Fiil çekim eklerimiz bizim kip ve şahıs ekleriydi ve fiilimsiler kip ve şahıs eki alamaz.
Alamazlar.
Cevabımız Ceyhan olmuş oldu.
Yarım yargı bildirir. Yan cümlecik. Yan cümlecik zaten fiilimsilerin görevi değil mi?
Evet, aynen öyle. Yan cümlecik kurmak fiilimsilerin görevi.
Buyurun.
Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır diye soruyor bize. Fiillerden türetip hareket anlamını koruyan, almış oldukları eklerle cümlede isim, sıfat ve zarf olarak kullanılan sözcüklere fiilimsi denir. Fiilimsiler fiillere benzemelerine rağmen fiil çekim eklerini alamazlar.
Aslında fiilimsinin tanımını yapmış ve ona göre soru soracak.
Aynen öyle.
Buyurun.
Hangisinde fiilimsi yoktur diyor. Yapılan araştırmalar sonucunda esnek renk değiştirebilen fotonik kristaller üretildi. Yapılan anası mezar dikecekmişten bir sıfat fiil, değiştirilebilen yine anası mezar dikecekmişten bir sıfat fiiline karşı karşıyayız.
Hı hı.
Çeşitli fiziksel ve kimyasal etkenlere maruz kaldıklarında esniyorlar diyor. Kaldıklarında dık dik yine burada bir sıfat fiiline karşı karşıyayız.
Hı hı.
Bir faciadır böyle bir harekete maruz kalmak. Kalmak yine burada bizim fiilimsimiz. Yüzyıllar boyunca savaş aletlerinin malzemeleri hafiflik ve sağlamlık için değiştirildi. Bu cümlede herhangi bir fiilimsiyle karşılaşmıyoruz. O yüzden cevabımız D şıkkı.
Peki bir şey soracağım. Kafa karışmasın ama bir faciadır böyle bir harekete maruz kalmak. Kalmaktı diyebiliyorum geçmiyor ama kalma cümle olmuyor bu sefer değil mi?
Bu bir isim cümlesi.
Hı hı.
Ek fiil alarak isimler yüklem alabiliyorlar. 7. sınıftan öğrencilerimiz hatırlarlar bunu.
Hı hı.
Fiilimsiler de ek fiil aldıklarında cümlede yüklem olabiliyorlar. O yüzden kalmak sözcüğünü fiilimsi olarak kabul edebiliriz.
Tamamdır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan yan cümlecik sayısı daha fazladır? Şimdi soruyu görünce panikleyen çok fazla öğrencim oluyor. Yan cümlecik neydi? Yan cümlecik neydi?
Her fiilimsi bir yan cümlecik ifade ediyor.
Evet. O zaman ben bu soruyu şöyle yazsam. Kullanılan fiilimsi sayısı daha fazladır.
Evet.
Daha korkulmayacak bir soru.
Ama bir cümlede birden fazla fiilimsi olabilir değil mi?
Tabii ki olabilir. İstediğiniz kadar fiilimsi ekleyebilirsiniz. Hatta fiilimsi eklemeniz cümleyi uzatmanıza yarar.
Peki yan cümlecik dediğimizde virgüllerle ayrılmış ya da bağlaçlarla ayrılmış cümleler ama içlerinde mutlaka fiilimsi barındıran cümleler mi arayacağım?
Evet.
Peki.
Aynen öyle.
Güzellikler ruhun ihtiyaçlarını çoğaltarak burada bir arak erek zarf fiil ekiyle karşılaştım.
Hı hı.
Ve incelterek diyor yine arak erek fiilimsi ekim. Geçen zamanlar an en fiilimsi ekim. Ruhları genişleterek arak erek fiilimsi ekim. Ölen saatler fiilimsi ekim. Dünyanın en güzel fakat hüzünlü bir köşesi olan an en fiilimsi ekim. Toplamda 6 tane fiilimsi buldum ben bu cümlede.
Ama 6 tane yan cümlecik var mı? Mesela güzellikler bir cümlecik oluyor. Doğru mu?
Hayır. Güzellikler cümlenin öznesi.
Bak, öznesi mi? Özür diliyorum.
<laughs>
Yan cümlecikleri ayırmamıza gerek yok mu burada?
Hayır, sadece fiilimsi sayısını bulmanız yetiyor bu tip sorularda.
Tamam, tamamdır.
Yan cümlecikleri ayırmaya ne zaman başlayacağız? Cümlenin ögelerini gördüğümüzde yan cümlecik farklı bir görevde kullanılmıştır sorularıyla karşılaşacağız.
Tamam.
Orada ögelerini ayırıp fiilimsinin hangi cümlenin içinde kaldığını görmemiz gerekecek. O ağaçların yapraklarını hiç dönmediği bir ülkedir.
Hı hı.
Kırmızı kiremitli beyaz badanalı evleri vardır. Bu evlerin bahçelerinde her mevsim ayrı çiçekler açar. Burada bir tane fiilimsi buldum.
Açar. Açar.
Açar çekimli fiilimiz cümlenin yüklemi olarak kullanmış.
Ha, açar geniş zaman doğru.
Geniş zaman eki var. Ben onu seyrederken ken zarf fiil ekim var. Etrafımdaki havanın birdenbire bir yıldız doğmuş gibi fiilimsi olarak önündeki ismini nitelemiş. Altın akislerle perde perde aydınlandığını dık dik var. Bir fikre çok benzeyen bir musikiyle dolduğunu hissetmiştim diyor. Burada da yine toplamda 5 tane fiilimsiyle yani yan cümlecikle karşılaştım. Göktürklerin, Uygurların ve dünyayı titreten Atilla'nın yaşadığı yerlerde adım adım dolaşmak, toprağa uzanıp masmavi göğü seyretmek ve Ötüken'de akan sulara girerek yıkanmak istiyorum. Buradaki yan cümlecik sayısına baktığımızda
8 tane galiba. 2, 4, 2, 4, 6, şu 8.
7, 8, evet. 8 tane yan cümlecikle karşılaştım. Cevabımız da değişik olmuş oldu.
Korkulduğu kadar varmış hocam yani. Ben kafayı yiyorum bu kadar soru görünce.
<laughs> Fiilimsi sayısını soruyor yine bize sorumuzda. Fiilimsi sayısını bulacağız. Gece korku vaktidir. Göz artık vazifesini yapamadığı için. Yapmak fiil kökünden türemiş. Olumsuzluk eki alabilir fiiller demiştik. Buradaki fiilimsimiz de olumsuzluk eki almış. Yanlış şeyler görmeye başlar. Görme yine fiilimsi ekini almış. Her gölge oyunu, her ot titreyişi, her yaprak kımıldayışı bir düşman hissini verir. Sinirlerin diken diken olduğu bu karanlık saatlerde hayvanların birçoğu için toplanıp evlerine çekilmek ve uzanıp yatmaktan başka çare yoktur.
Olduğu.
Diken diken oldu.
Burada da bir olduğu var. Dık dik. O zaman toplamda 9 tane fiilimsimiz oldu.
9 tane. Aa, özür diliyorum. Evet, 9 tane. 9 tane. Güzel saydık. Peki hocam çok teşekkür ediyorum. Ya fiilimsiler zor şimdi. Ben lisedeyken de zorlanıyordum. Hala zorlanıyorum. Neden? Bir şu anası mezar dikecekmiş vardır. Bir onu ezberliyorduk. Bir de bir şey daha ezberliyorduk.
Mayışmak var. Bir sonraki videoda <laughs> göreceğiz muhtemelen.
Evet. Ama esas temel nokta şu. Artık o ifadeyi fiilden çıkartıyorsun.
Aynen öyle.
Bir isme benzer bir yapı elde ediyorsun.
Aslında cümlede kullanıldıkları görevlere odaklanmak gerekiyor birazcık daha.
Evet.
Fiilimsi eklerini alan fiilleri.
Yatmaktan başka çare yoktur derken yatmaktan, yani zaman eklerini de eklediğimizde olmuyor. Ona da dikkat edelim.
Hı hı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.